Hazır mıyız? Hazır mıyız? O zaman yavaşla, hızlı değil. 3, 2, 1, gelsin bakalım efendim. Gelsin, gelsin. Efendim, Panigale V4.
Evet arkadaşlar, herkese iyi 2025'ler diliyoruz. Şu anda Korlas'ta yeni Panigale'nin, yeni Panigale V4'ün lansmanı için geldik ve yeni yılı ayrıca yeni modeli kutlayacağız. Yeni bölüme hoş geldiniz. Yağmur yağıyor, içeri kaçıyorum. Hoş geldin.
Teşekkür ediyorum.
Yeni yıl aynı zamanda yeni model dedim.
Panigale.
Panigale, evet.
Olur.
Peki V2, yeni V2'den umutlu musun?
Eskisini seviyorum.
<laughs> Kaçtı adam.
Ne haber?
İyi. Tolga nasılsın?
İyilik. Ne var ne yok?
İyi.
Nasıl keyifler?
Dizler yerde, 2025'te devam.
Öyle gözüküyor vallahi.
Bak bir dizler yerde de burada var.
Tolga hocama dedim ki benim dizimi yere değdir dedim. Zamanım yok dedi.
Evet Can.
Ben omuz değdirmek istiyorum 2025'te.
Şimdi Tolga'nın verdiği yeni kursla omuz değdirme de söz konusu olacakmış galiba.
Evet. Kask değdiren varmış.
2025'te tabii kask değdirme şeyine geçiyoruz.
Hadi hayırlısı.
Aynen.
Hayırlısı.
Hayırlısı.
O zaman iyi seneler diliyorum herkese.
Teşekkür ediyorum herkese.
Evet, 2025'ten itibaren yeni Euro 5 Plus motosikletler Türkiye'ye gelmeye başlıyor ve bütün firmalarda yeni modellerin lansmanı da başlıyor. Bunlardan birincisi Ducati Multistrada V2. Tahminen İspanya civarında bir yerde olacak. Bir de Triumph Tiger 800 var. Onun da lansmanı sanıyorum Portekiz'de. O lansmanda beraber olacağız. Onun da müjdesini buradan verelim. Evet, burada kişiselleştirilmiş Royal Alloy Martini versiyonu var. Bu bölüm Ducati İstanbul'un Scrambler'la ilgili bölümü. Scrambler'la ilgili bütün aksesuarlar, kıyafetler ve gördüğünüz gibi motorlar mevcut. Evet.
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 Evet. Paris Dakar.
Paris Dakar'a mı geldik?
Evet.
Nereye geldik?
Ataşehir Dakar.
Ataşehir Dakar.
Evet.
<laughs> Burası da ondan beter yani.
Burası fena.
Evet. Hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk. Nasılsınız inşallah? Siz mi karşılıyorsunuz?
Şaşkın misafir ev sahibini ağırlar derler.
Siz mi karşılıyorsunuz?
Ben karşılıyorum. Hoş geldin.
Merhaba, hoş
Hoş geldin. <laughs> Şöyle.
Uçağımız var bunun arkasında.
Hem Panigale'nin lansmanını yapmak istedik hem de yeni yıl öncesi hep beraber vakit geçirelim istedik.
Tekrardan teşekkür ediyoruz. Birazdan motosikleti size Can anlatacak.
Evet, Can Bozkurt anlatacak.
Evet, belki EICMA'da fuarda Can'ın anlatımını dinlemişsinizdir. Biz çok beğendik ve o yüzden istedik ki Can anlatsın. Yalnız iyi dinleyin Can'ı.
Evet, şimdi onu söyleyeyim.
O yüzden çalıyorum.
Lütfen, hayır, lütfen rica ederim.
Konuşacak bir şey olsun.
Ya, buyurun, buyurun. İyi dinleyin Can'ı, evet.
Çünkü bir soru cevap yapıyoruz ve biraz birkaç hediyemiz olacak. Can aslında onları anlatırken size, yani bütün anlatımında onlar da içinde olacak.
İpuçlarını verecek.
Evet.
Esas da soracağımız soruların cevaplarını bilgi olarak bize soracak.
Aynen.
Ben Can. Birkaçınız beni Sinan abiyle yaptığımız Sanço and Friends kanalındaki paylaşımlardan, ben dahil en az bir kişi de Motoron'da ürettiğim içeriklerden tanıyabilir. Kendimle ilgili, kendimce uzun süredir motosikletlerle ilgileniyorum, yazıp çizmeye çalışıyorum. Panigale'nin de yeri benim için çok ayrı bir yerde. Dolayısıyla Korlas ekibi benden bu motoru anlatmamı istediğinde çok mutlu oldum. Onların huzurunda da, sizlerin huzurunda da onlara çok teşekkür ederim. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Şimdi Ducati Panigale V4'ü anlatmadan önce aslında birazcık içinde bulunduğumuz dünyanın ve motosiklet dünyasından birazcık bahsetmemiz gerekiyor. Çünkü artık biliyorsunuz ki hepimiz bir bilgi çağında yaşıyoruz ve data çok önemli bir hale geldi. Bu iş aynı şekilde yarış dünyasında, motosiklet dünyasında da çok benzer. Takip edenler yine bilecektir ki Formula 1, MotoGP, World Superbike gibi alanlarda teknik ekipler çok değerli hale geldiler. Bunun Ducati tarafından, MotoGP tarafından bir örnek vermem de gerekirse geçtiğimiz sene 2024 senesinde MotoGP gridinde 8 tane Ducati motosiklet vardı. Ve bu Ducati motosikletler kendi aralarında data paylaşıp aslında sürekli olarak bir data paylaşımında bulundular. Bu da motosikletleri geliştirmelerinde çok yardımcı oldu. Ducati de aslında hem bu datayı, hem markanın gitmek istediği yeri, hem de pazardan gelen geri bildirimleri toplayarak karşımıza böyle inanılmaz güzellikte bir şey çıkarmış ve Ducati Panigale V4'ü üretmiş. Şimdi burada bence bu yenilikleri 3 başlıkta toplayabiliyoruz. Fiziksel değişiklikler, elektronik destekler ve aynı zamanda Ducati'nin sunduğu aksesuarlar. Ben fizikselden başlamak istiyorum. Çünkü burada bir çift taraflı arka maşamız var. Çok konuşuldu, üzerine çok yorum yapıldı. Ama bence bu arka maşayı ve Ducati'nin ne yapmak istediğini Claudio Domenicali, Ducati'nin CEO'su bize çok güzel anlatıyor. Diyor ki, Bolonya'da iki tane ekip kurduk. Bir ekip yapabildiği en iyi tek taraflı maşayı, bir ekip de yapabildiği en iyi çift taraflı maşayı yapması gerekiyordu. Çift taraflı maşanın daha iyi performans gösterdiğini, daha stabil olduğunu gördüğümüzde çift taraflı maşayla gitme kararı aldık diyor.
Rakamlarıyla ilgilenenler için, ben çok ilgileniyorum böyle şeylerle. %37 daha yumuşak. Bütün şasede yatay yumuşaklık öne çıkarılmış. Bunun arka maşanın ve şasinin yumuşaklığı ne demek? Arka lastiği daha iyi kullanabilmeniz demek. Sadece pistte değil, yağmurda, İstanbul yollarında da arka lastiğin daha iyi performans vermesi demek. Biliyorsunuz ki geçtiğimiz senede özellikle arka lastik çok önemliydi. Birazcık ön tarafa doğru gelirsek yenilenen bir karenaj var. Şimdi burada sadece bir stil değişikliği yok. Yani evet, eski Panigale'lerden gelen bir tasarım var. Fakat sadece stil değil, aerodinamik bilgiler de öne çıkarılmış. Ne oluyor? Birincisi, yere basma gücü kaybetmeden %4 daha aerodinamik bir motosiklet var. Aynı zamanda bu motorun üstüne oturduğunuz zaman Ducati ayaklıkları içe almış ve siz düzlükte gazlarken etrafınızda bir balon oluşuyor. Bunu aslında MotoGP'den getiriyorlar yine. Bu balon havayı regüle ederek sizin daha konforlu kalmanızı ve düzlükte tapa gaz giderken daha rahat olmanızı sağlıyor. Biraz daha ön tarafa doğru gelirsem karenajdan, burada motoru daha iyi soğutmak ve soğutma kanallarını daha iyi çalıştırmak için ön çamurluğu bile çalışmışlar. Ön çamurluk yeni bir aerodinamik bir dinamiğe sahip. Bu şekilde motor daha rahat soğuyor. Arkada da yine motoru soğutmak için çıkış kanalları eklemişler. Yazın Panigale'yi kullanmak daha rahat olacak gibi. Son olarak ön taraftan Brembo Hyper kaliperler var. Bu kaliperler hem daha hafifler hem de ısıyı daha kolay dağıtıyorlar. Arka arkaya gazlamak istiyorsunuz, arka arkaya tur atmak istiyorsanız güzel bir çözüm olmuş. Gelelim motorun içerisindeki değişikliklere, V4'ün içerisindeki değişikliklere. Aslında kağıt üzerinde burada çok büyük bir değişiklik yokmuş gibi duruyor. Yarım beygirlik bir kazanç var, 500 devir yukarıda çalışıyor. Ama hem motosiklet içerisinde, motor bloğunun içerisindeki olan değişikliklerle hem biraz hafiflemiş, hem Euro 5 artı olmasına rağmen beygir kazanmış, hem de yukarılarda daha güçlü hale gelmiş. Dolayısıyla Ducati motor bloğunu da elden geçirmiş. Tamamen yine yeni bir model aslında karşımıza çıkmış. Gelelim ikinci başlığa, benim en çok sevdiğim başlığa çünkü bence çok heyecanlı, elektroniklere. Elektroniklerde ne yapmışlar? Birincisi, söylediğim gibi Ducati'nin elinde büyük miktarda bir data var. Bu data 6 akslı IMU'yu kullanarak, içindeki IMU'yu kullanarak bir algoritma yapmalarını sağlamış. Bu algoritma sanki motor üzerinde 70 tane sensör varmışçasına hesaplama yapabiliyor ve o kadar hızlı çalışıyor ki sanki bir adım sonra ne yapacağınızı tahmin edercesine hesaplama yapabiliyor. Neleri içine alıyor? Şu an gittiğiniz hız, yatma açısı, teker ne kadar kayıyor, ne yapıyor, süspansiyonun ayarları ne, hava ıslak mı değil mi, hangi güç modundasınız? Bunların hepsini hesaplıyorlar. Yaklaşık 2 hafta önce Roma Vallelunga'da bir test yaptılar ıslak havada. Bu ıslak havadaki testte gazeteciler motorun ne kadar iyi çalıştığını ve ne kadar iyi tahmin edebildiğini anlatıyorlar. Bence nefis video, izlemenizi öneririm.
Şimdi bu sizi güvende tutmak için olan taraf. Peki hızlandırmak için ne yapmışlar? ECBS, ECBS diye bir sistem yapmışlar. Aslında bu sistem bence çok heyecan verici. Neden? Çünkü sistem aslında kombine fren yapmanızı sağlıyor. Yani ön freni sıktığınız zaman arka fren de devreye giriyor. Arka frenin devreye girmesi normal yolda giderken motorun stabil kalmasına ve daha iyi, daha performanslı fren yapmanızı sağlıyor. Bunu piste çıkardığınız zaman, Race ACBS'e geçtiğiniz zaman, o zaman ön freni sıktığınızda motor aynı zamanda trail braking yapmaya başlıyor. Trail braking nedir? Bilmeyenler olabilir. Çok kısaca anlatayım. Trail braking, fren yaptığınızda motorun veya aracın ağırlığının öne kaymasıyla daha fazla yol tutuşu elde etmeniz ve bu yol tutuşu zaman kazanmanız için kullanmaktır. Yarışçılar arka freni veya ön freni hem trail braking için hem de aynı zamanda motorun çizgisini ayarlamak için sıkça kullanırlar. Siz de viraja yaklaşırken ön freni sıktınız, ön freni bıraktıktan sonra dahi Ducati arka freni bırakmıyor ve apex'e kadar freni taşıyor. Sizin hiçbir şey yapmanıza gerek kalmadan. Bu size tur zamanı olarak geri dönüyor. Hem de çizginizi daha rahat ayarlamanızı sağlıyor. Aslında Ducati'nin bu dönem yaptığı bütün yenilikler size tamamen tur zamanı kazandırmak, sizin daha hızlı ve daha hızlı giderken daha güvenli olmanızı sağlamak için. Peki burada yetinmişler mi? Yetinmemişler. Şimdi daha hızlı gittiğinizi hissediyor olabilirsiniz ama İtalyanlar demiş ki biz bunu aynı zamanda göstermek istiyoruz. Yeni aksesuar paketleri çok enteresan. Bir tane data logger dediğimiz bir aparat var. Bu aparatı Ducati'nize taktığınız zaman pistteki bütün verilerinizi, nerede gaz açtınız, nerede kapadınız, tur zamanınız, bu sistem içerisinde 500 farklı pist var. Ve bu pistlerde yaptığınız süreleri 2D grafiklerle görüp mühendislerin sizin için tasarladığı araçlarla sürüşünüzü analiz de edebiliyorsunuz. Aksesuarları burada bitirmemişler. Kuru debriyajdan karbon parçalara kadar, egzoza kadar bir sürü bilimum parça var. Ama benim en çok hoşuma giden Ducati'nin OEM olarak, yani fabrikadan direkt olarak çıkardığı karenaj seti. Bunların hepsini söküp fiberglass bir karenaj setiyle Ducati'nizi donatıp piste hazır hale getirebiliyorsunuz. Bence enfes olmuş. Bence motor üstüne konuşacak çok şey var. Ben bu motor üstüne saatlerce muhabbet edebilirim. Ama biliyorsunuz zamanımız kısıtlı. Dolayısıyla benim motora başlamamda çok büyük bir emeği olan abimin de dediği gibi Panigale'de durumlar böyle. Korlas ekibine beni buraya çağırdığı için ve siz de beni dinlediğiniz için tekrardan herkese çok teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Kaan Bey'e İlk hangi yılda tanıtılmıştır? Bir dakika. Bir dakika. ChatGPT yavaş kaldı.
Bak arkada biri var.
Buyurun bir dakika ya. 2011.
Bravo!
2011 doğru, alayım böyle. Böyle alayım efendim, 2011 doğru. İlker Bey, ChatGPT yavaş kaldı. Efendim şöyle bir adet Ducati laptop çantanız güle güle kullanın.
İş adamı olduğumuz için kazandık.
Harika, teşekkür ederim. Sağ olun. Panigale V4'ün ekranı kaç inçtir?
Evet.
6.9. Buyurun, böyle alayım sizi. 6.9. İsim neydi? Mustafa. Mustafa Bey ne kullanıyoruz?
Hakkını yani.
Zaten çalıştığı yerden şu anda değil mi 6.9?
6.7 7 7.
6.7 mi? 0.2 inç büyümüş. Doğru. Tamam, güzel. Demek ki değiştirme zamanı geldi. Yok.
Evet Eren, ne diyorsun? Evet, yeni gösterge gördüğünüz gibi oldukça zengin. Sol tarafta bir takım bilgiler, sağ tarafa doğru da hafif merkezden kaçık devir saati görünüyor. Ön frenlerde de Hypure adını verdikleri Brembo'nun yeni fren sistemi görünüyor. Öhlins'in de sanıyorum 3.0 süspansiyon sistemi tamamen yeni. Evet, göstergede gördüğünüz gibi farklı farklı güçler, torklar, yediğiniz G kuvveti, yatış açısı gibi farklı farklı şeyleri görebiliyorsunuz. Dolayısıyla elinizde oldukça zengin bir data var. Ayrıca detaylı bir şekilde menüden ateşleme ayarlarına girip gördüğünüz gibi bütün ayarlarda kendinize göre kişiselleştirme yapabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, EICMA'da gördüğümüz Ducati Panigale V4'ü bugün Can'ın muhteşem anlatımıyla yeniden dinledik. Kendisinin ağzına sağlık diyoruz. Umarım motoru Türkiye sınırları içinde sürme fırsatı bulabiliriz. Hepinizin yeni yılı kutlu olsun diyorum. Görüşmek üzere.